Herkese merhaba. Dijital pazarlama yolculuğumuzun ikinci haftasına hoş geldiniz. Kilit açıldı, bu hafta ikinci haftadayız. Geçen hafta dijital pazarlamanın temellerini öğrendik. Bu hafta ise içerik pazarlamasının derinliklerine ineceğiz. Geçen hafta neler yapmıştık? Gelin hatırlayalım. Hatırlarsanız geçen hafta dijital pazarlamanın ne olduğunu, neden önemli olduğunu, hedef kitlemizi nasıl tanımlayacağımızı, dijital pazarlama kanallarını, başarılı bir strateji oluşturmayı, araçları ve ölçümlemenin önemini konuştuk. İçerik pazarlamasının önemi nedir? Bu hafta ise içerik pazarlamasının gücünü keşfedeceğiz. İçerik pazarlaması, hedef kitlenize değerli ve ilgi çekici içerikler sunarak onları müşteriye dönüştürmenin en etkili yollarından biridir. Bu hafta menüde ne var? İçerik pazarlaması nedir ve neden önemlidir? Hedef kitlemizi içerik pazarlamasında nasıl belirleyeceğiz? Etkili içerik oluşturmanın püf noktaları nelerdir? İçerik türleri nelerdir ve hangi türleri kullanmalıyız? İçerik pazarlamasında SEO'yu yani SEO'yu nasıl kullanırız? İçeriklerimizi nasıl dağıtırız ve daha fazla kişiye ulaştırırız? İçerik pazarlamasında başarıyı nasıl ölçeriz? Eğer siz de markanızı büyütmek, hedef kitlenizle güçlü bir bağ kurmak ve satışlarınızı artırmak istiyorsanız bu haftaki videolarımızı kaçırmayın. İçerik pazarlaması hakkında merak ettiğiniz soruları yorumlarda bana yazın. Birlikte öğrenelim ve büyüyelim. Sevgiler.